Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte ne oynayacağız? Brookhaven'da Buynuz Ailesi Part beş. Ve çok istiyordunuz, geldi.
<laughs> Mia ile ben aynı anda.
Hadi hadi ya, hadi geçelim. üç, iki, bir.
Bir.
Ay, geldim.
Benim odam bu yaşı. Sizin odanız çok büyük bakın. Sizin odanız bu yaşı.
Aa!
Önce şunları bir evden bir banla.
Sizin odanız burası.
Sen seçmiyorsun odayı.
Bak. Bak bak.
Tamam.
Hoş geldin Cem.
Bu kadar büyük.
Hoş.
Bunlar ne?
Dövme yaptırdım.
Kasa bile var.
Ha.
Arkama da dövme yaptırdım.
Yuh.
Bak.
O kadar da değil, saçma ama. Geçici mi?
Yo.
İşte o zaman bu yedin lan.
Niye?
Ya anne baba niye kavga mı ediyorsunuz?
Bak ya, bunlar ne ki ya? Sıçayım, dur ben şunları.
Resmen üstünü boyamışlar lan senin.
Şunu bir banlayacağım ya. Bıktım hepinizden bunlardan. Çiz gibi ya.
İkizler ki zaten.
Ye, lan mal mısın? Geldim ayol. Bak. Lan. Ne yaptın? Ya. Açma, açma.
Ya kim açıyor?
Salak, sen açıyorsun.
Açma.
Az öncekini sadece ben açtım.
Hayır. Bizden başka kimse oda arkadaşı değil. Sana cezalısın. Odadan dışarı çıkartırsan banlarım sen anne.
Hayır, orası benim odam değil.
Hayır, burası senin odan. Buradasın.
Şurası.
Hayır, annesi gel bunu banla.
Burası benim odam.
Banla bunu.
Neden?
Çünkü odan burası değil.
Ben burayı çok beğendim.
Nerede lan bu? Burası senin odan değil. Kalk.
Ben burayı çok beğendim.
Mia.
Peki ablam gelince beraber odaya otur.
Hayır, sizin odanız burası dedim. Bakın bilgisayar da burada. Bir dakika lan, bilgisayar niye burada?
Ne?
Mal mısın sen?
Bozacağım, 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 bozacağım. Parasını öderiz.
Evet zaten. Bir dakika, bizim bilgisayarımız. Bozduk.
Aa!
Ya sıçayım amına ya. E tabi zengin evi olunca. Dur ben şunlara pusu kuracağım. Canım mal mısınız yok? Açmayın şunları, açmayın. Açmayın.
Ne oluyor? Baba!
Bekle. Onun hesabını bulacağım, bekle. Sonra onu reportlayacağım. Çık.
Durma lan.
Çık çık salak. Heh, diğeri de gelsin.
Diğeri gelmiyor işte. Kaçıyor mal. Bir dakika, araba alacağım. Bey araba aldım, gel.
Lan bu niye bu kadar yavaş?
Ya bir hesabını bulamadım lan.
Rengi rengi beyaz. Çok güzel. Beyaza bayılırım bu arada.
Başlayayım ben böyle işe. Kim tüfek sıkıyor? Ver o tüfeği bana.
Baba neredesin?
Ver o tüfeği bana. Hayır sana kapı açmıyor. Lan gerizekalı çocuğum. Sen malsın. Şunu banla. Banla şunu.
Banlayacağım.
Tamam. Yapma.
Banla şunu. Hayır banla.
Tamam odama, odama gidiyorum.
Tamam demekle olmuyor. Banla.
Git odana.
Hayır banla.
Tamam bey, o kadar da abartma.
Hayır oğlum söz dinlemiyor mal.
Tamam dinleyeceğim.
Dinleyecek misin? Bak.
Hep öyle diyor salak.
Tamam bu sefer, bu sefer böyle yap.
Bana bak. Şimdi odasını kilitleyeceğim.
Hayır banla.
Nerede o onun?
Banla. Sana akşama kadar yemek yok.
Bak banlarım.
Ya. Tamam.
Akşama kadar yemek yok. Gel.
Kilitledim.
Gel.
Ya bari o kapımı kilitlemeyin. Neyse ben kitap okuyayım.
Sü, banladım be.
Neyse ben kitap okuyayım.
İki saat kapımızı çaldınız. Sıçtınız. Bey baksana bu toka çok güzel mi durdu?
Evet yakışıyor sana.
Bey yapacağın kapı şeyine. Buradan çantamdan bir şey vardı. Dur be. Şunu takacağım.
Oğlum bir çık.
Buradan da değiştireyim.
Hı, bu daha iyi. Hayır diğeri daha iyiydi. Beyaz yapma.
Böyle yapıyormuş.
Heh, bu daha iyi. Şimdi nah geçer.
Sonra annesi gelip onu dövmüş.
Ne?
Ondan sonra beraber yatmışlar. Ve sabah kalkınca markete gitmişler.
Ne oldu?
Benim hakkımda konuşuyor.
Ve kitap bu kadar.
Elleme konuşsun. Kitap okuyor.
Ama kitap benim hakkımda.
Kim öyle bir kitap yazar ki? Saçma sapan konuşma. Senden çok var. Yani senin önünde.
Siyah en sevdiğim renk. Of ya, böyle bir anne varmış. Ondan sonra annenin ismi Ada'ymış, babanın ismi de Caner'miş. Kızının ismi C- Ceylin'miş. Küçük kızının ismi de Aleyna'ymış. Ve annesi ve babası ona çok kötü davranıyormuş. Ve sonra, sonra Aleyna ağlamış.
Polisi çağırıyorum.
Dır, alo.
Buyurun. <laughs>
Alo.
Buyurun. Polis merkezi, evet.
Polis mi? Ee, benim bir kızım var da çok fazla bizim hakkımızda konuşuyor. Onu gelip kelepçeler misiniz ve ceza olsun?
Kaç günlük hapis?
İki, iki gün olur mu?
Tamam, sabah öğlen, sabah öğle akşam yemek.
Yok. Sadece akşam, sadece sabah kahvaltısı olmasın.
Bence sabah kahvaltısı.
Ya da sadece, sadece, ya da sadece sabah kitabı olsun. Sabah.
Aşkım ben iş, işim çıktı geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Acil işim çıktı. Aa, şimdi
Şimdi ben polis şeyinden seni aramışım ya. Alo. İşte şey.
hemen geliyoruz. Lütfen adres verin.
No. No on iki. Tamam, bay bay.
Bye bye. Aşkım ben birazdan gelirim, tamam mı? Birkaç saat sonra.
Polis mi olacağım? Tamam. Hadi bay bay. Kızım.
Efendim anne.
Polisler birazdan geliyormuş. Odanda da kilitlisin.
Ha tamam anne, o zaman ben onlarla oyun oynamaya gidiyorum, tamam.
Oyun değil ki, hapse gidiyorsun.
Neden?
Çünkü sen bizi çok kırdın. Hadi bay bay. Şöyle kilitli. Tamam. Kameralardan da izleyeyim şunu. Kameralardan izle.
Bunlar kim? Anne bunlar kim? Hmm.
O arada annede olanlar. Ay iyi aradım. Geldi galiba. Salak, onun sigortasını ödemedik daha. Aklına sıçtım. Sen de misin ki orada? Ya ne yapayım ne yapayım, süremiyor muyum sanki?
Ya ne yapayım ne yapayım süremiyorum sanki.
Yürü geç amına. Salak. Salak yemin ederim. Araba çaldılar. Arabanı kilitle.
<laughs>
Hadi gel. Buyurun polis bey. Kız yukarıda. Çık çık çık. Aleyna. İşte bak bu polis bey.
Ne ara kıyafet giydin?
Yer ya bu.
Gel bakalım. Dön arkanı.
Döndüm.
Kelepçelendi.
Ne? Yerlerim acıyor.
Burada hapis kalsın burada.
Hayır.
Ne?
Üzgünüm, ev içinde hapis tutamıyoruz.
Bey. Bey aptal mısın sen?
Efendim ne oldu?
Aptal mısın?
Şaka yaptık kızım.
Neden?
Çünkü akıllanman gerekiyordu. Bırak kızı, bırak. Cezasını anladı.
Üzgünüz, verdiniz bir kere.
Ne?
Hatta imzaladınız.
Ne?
Ben imzalamıştım.
Drrrr, bey.
İşte diyorum ben imzalamıştım.
Kızım, senin aklını sıçarım lan. Kız artık yedi gün artık hapiste.
Yedi gün değil ya, beş gün.
Mal. Çabuk kızı oradan çıkar. Yoksa senin ağzını burnunu kırarım.
Annemi istiyorum ben.
Şu anlık olmaz. Beş gün hapis. Baban imzaladı.
Ama abi. <laughs>
Üzgünüm.
Yok.
Hapisten kaçarım.
O kız daha bebek. Mal mısın sen?
Hı. Ya.
O kız daha bebek.
Kakam geldi.
Ama hiç söz dinlemiyor. Orada tuvalet.
Polis bey, polis bey, o daha bir bebek, çıkarır mısınız?
Üzgünüz.
Ama bebek.
İmzalandı. Yapacak bir şey yok. Hayır, üzgünüm.
İmzayı getirir misiniz? Bakmak istiyorum.
Üzgünüz ama kağıt şeyi gönderildi belediyeye.
Ha, belediyeyi ha?
Şu an mesai saati bitti hanımefendi.
Belediyeden alın.
Mes
Aldım. Şimdi yırtacağım bunu.
Yırtın, bir sürü kopyası var. Üzgünüz. Güvenlik açısından imzalandı bir kere ve belediyeye gönderildi.
Kızım.
Yapacak bir şey yok.
Açın şunu.
Kızım kaç.
Hanımefendi durur musunuz?
Duramayız.
Hanımefendi.
Üzgünüm.
Hanımefendi, aksi takdirde mermi kafanıza geçecek.
Benim kocam var yani.
Olabilir. Kara Kuvvetleri Genel Müdürlüğü hala çalışıyor.
Tamam.
Lütfen kızınızı teslim edin. Beş gün sonra geri alabilirsiniz.
Hayır.
Evet.
Kızımı teslim etmem.
Evet.
Ya etmeyeceğim.
Hayır.
Etmek zorundasınız. Bir kere imzalandı.
Bize ne?
Belediyeye gönderildi. Gel buraya.
Aa.
Hayır, bırak kızımı.
Üzgünüz.
Malsınız. Bırak.
Mesai saati bitti. Benim yemeğe gitmem gerekiyor.
Di. Bırak kızımı. Dit. Ya mal mısınız? Dit. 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 Hanımefendi niye küfür ediyor?
Hanımefendi, sessiz olur musunuz?
Ya bırakın kızımı.
Ya.
Küçük bir bücür geldi ona arkadaş.
Hayır. Kızım. Bırakın kızımı. Beni de bırakın.
Hanımefendi, çıkacaksınız ama kızınız hariç.
Hayır, kızım da geliyor. Kızım.
Hayır hanımefendi.
O çocuğu açmayın. Ben onu istemiyorum.
Evet, istemiyor çocuğu.
Tamam, çıksın o zaman.
Çıkardım ben. Siktir git kızımdan uzak dur. Kızım. Ben şu o kocaya ben gününü göstereceğim. Hanımefendi, erkeklere kaba kuvvet yok.
Hanımefendi, kaba kuvvet yok. Hanımefendi, dinliyor musunuz?
O benim kocam.
Olabilir.
Aa, birisi açtı.
Ya kızım, kızım.
Birisi açtı, hemen kaçmalıyım.
Kızım kaç.
Buraya gel. Gel bakalım buraya.
Aa. Saçımı bırak.
Şurada git bebe.
Kesin şey.
Çıkın bir dakika, ben bu oğlanla bir konuşma, konuşma yapacağım.
İki saattir şunu alayım.
Hayır. Belediyeye gönderildi hanımefendi. Kara Kuvvetleri Genel Müdürlüğü, eğer böyle yapmaya çalışırsanız.
Kızım.
Anne seni çok seviyorum ama e, polis abi de anahtar var. Açamıyorsun.
Ben o babana gününü göstereceğim.
Babamı hiç sevmiyorum.
Ev,
Bana babalık bile yapmadı.
eve gittikten iki dakika sonra. İki saat yürüdüm ya. Şurayı da açayım. Gelsin o, ben ona gününü göstermez miyim? Şunları çantama koyayım. Allah'ım ya.
Alo.
Sen var mısın? He? Çabuk eve gel.
Gerizekalı, sen istemedin mi?
Çabuk eve gel.
Şu anlık olmaz, acil işim var.
Eve gel dedim.
Belediyeye gidiyorum.
Niyeymiş canım?
O kağıdı yok etmek için.
Ee, be, kağıttan on bin tane var. Yok et.
Mesai saati bitti ama ben konumu biliyorum.
Üf ya. Bıktım bıktım. Kızım, aa, kızım yoktu.
Daha başka birileri de yapmışlar.
Haber sesi çıkar.
Anam burada kaç kişi koymuş.
Kızımızla.
Evet sayın seyirciler, bugün bir çocuk hapse atıldı. Nedeni bilinmiyor. Ve kızın babası imzalamış ama sadece nedeni bilinmiyor. Sertifikayı imzalamış ve kızın annesi karakolda olay çıkartmış.
Haberi çıktı koyun yüzünden. Bunu hemen ona atmalıyım. Fıçık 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 atıldı.
Babacığım beni aramış.
Alo?
Alo?
Ne oldu? Ne, ne yapıyorsun sen?
Ha? Ha, gördün mü canım?
Salak, sen istedin.
Mal, ben çocuğu korkutmak için dedim. Gerçek mi dedim.
E niye aradın o zaman polisi salak?
Ben gerçek polisimi aramışım.
Evet.
Yalnız ben seni aramıştım polis niyetine. Salak. Polislere vermişsin telefonu.
E, polis istedi.
Ya salak mısın sen? Mal mal mal. Kapat.
Mal sensin. Allah belanı versin seni.
Eve de alırsam onu bir daha ben.
Çocuk. Çocuk.
Aa, efendim.
Gel bakalım.
Orada hapiste olanlar.
Neden böyle yapıyorsun ve aileni kızdırıyorsun?
Ya ben sizi istemiyorum, gidin.
Sana bir şey sordum bu arada.
Ne?
Neden böyle davranıyorsun?
Ablam yok çünkü. Ablam onlar yurda verdiler.
Ne?
Evet.
Ablanı.
Evet.
Neden peki?
Bilmiyorum. Nedenini de bana ölünce söyleyeceklermiş.
Ne?
Nedenini bana ölürken söyleyeceklermiş.
O arada evde olanlar. O neden?
Kendisini çıkardım. Gelme.
Sadece polis açıp kapatabilirsin sadece. Keşke.
Ya gider misin? Konuşmuyorum ben seninle.
Konuşma lan, sanki çok meraklıydım konuşmak için.
Odayı kendime kilitleyeceğim. Bir daha da çıkmayacağım.
Ya böyle de olmuyor ki. Ben dışarı çıkıyorum.
Balkonda görmüşsün. Neyse balkona çıkayım. Kızım olmadığı için aşağı atlayacağım.
Hayır. Hayır. Tamam, tamam. Ben her şeyi halledeceğim.
Emin misin?
Yemin ederim.
Yine de atlayacağım.
Hayır. Hayır, lütfen yapma bunu. Yapma.
Niye?
Alo baba.
Ya halledeceğim diyorum sana. Kızım arıyor.
Baba. Baba seni polis abiden aradım.
Ne oldu? İyi misin?
Atlıyorum.
Hayır, bekle, çocuk arıyor. Bekle, yanıma gel.
Atlayacağım.
Hayır. Lütfen yapma.
Hop.
Kızım kapatmam gerekiyor. Sonra arayacağım ben seni, tamam mı?
Tamam baba.
Ya da dur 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 kapatma kapatma. Annen geldi. Annene veriyorum.
Tamam.
Ver.
Alo?
Efendim.
Kızım ne yapıyorsun?
Anne seni çok özledim. Polis abi dedi ki birazdan çıkacaksın.
Tamam. Babana söyleyeyim seni gidip alsın.
Tamam.
Git al kızı.
Tamam.
Hemen.
Araba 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 araba.
Araba garajda. Ben de geliyorum kızımı özledim.
Hızı fullemem gerekiyor.
Evet. Polis merkezine gittikten sonra yaklaştık mı?
Hı hı, geldik hadi.
Tamam. Ben arabada mı bekleyeyim?
Hayır sen de gel.
Tamam, kilitleyeyim bari.
Çocuk görsün seni. Of olamaz, benim acil gitmem gerekiyor.
Niye?
Sonra söylerim.
Polis bey kızım çıktı mı?
Çıkacak şimdi.
Tamam.
Merkeze bildirmem gerekiyor.
Tamam.
Burası merkez değil.
Tamam.
Alo merkez. Çocuk çıkartılıyor. Tamamdır. Evet çocuğunuzu alabilirsiniz.
Kızım, kızım. Çok teşekkürler.
Sonunda Allah'ım ya Rabbim, yemin ederim artık mesai bitmeli.
Kızım hadi babanı bekleyelim. Arkaya otur tamam mı?
Tamam.
Arkası çok eğlenceli çünkü. Kızım bak baban da geldi gel.
Yoruldum. Ay.
Nereye gittin?
Ay acil bir işim çıkmıştı. Çocuk kucağına al.
Çocuk arkaya binecek.
Arkaya binmesin, düşer oradan. Kucağına al.
Düşmez.
Hayır kucağına al, kabul etmiyorum.
Ay tamam.
Düşmem düşmem.
Hayır.
Ay tamam. Hadi gel kızım.
Tamam.
Hadi sür bakayım.
Ya.
Ne oldu?
Bir daha beni omzuna al beni.
Üf, tamam ya. Kızı çok şey istiyorsun sen de.
Aa bir dakika bir şey diyeceğim. Araba süremiyorum.
Niye?
Sürülmüyor. Kilitledin çünkü.
Kızım dur. Dur kızı alayım hele sonra açayım kilidini. Açtım. Oldu mu kızım ha?
Evet.
Tamam hadi.
Şimdi her yeri izleyebiliyorum.
Aa, izlemek için. Bey kıza söyleyelim mi artık?
Neye?
Kulağına söyleyeyim okula gideceğini.
Tamam.
Kızım seni okula götürüyoruz.
Efendim? Neden?
Çünkü okula başlayacağım.
Okullar açılıyor yarın.
Yayın. Çok sevindim.
Garajı açar mısın?
Tamam.
Oo, çarpıyorduk.
Önce hele insan bir garajın açılmasını mı bekler?
Gir.
Arabanın ateşini söndürek bence.
Tamam. Ateşini de dumanını da söndürdüm. Dumanı söndü mü?
Söndü.
Hadi. Kızım in. Şunu iki saat açık kapatalım. Ben gidiyorum.
Ya Ada benim çok acil bir işim çıktı, gitmem lazım.
Nereye? Nereye?
Vallahi bilmiyorum, patron durdurmuyor yine beni.
Tamam. Patron hapiste değil miydi?
Hapisten çıktı.
Ha tamam hadi git.
Hapis biri bitti.
Tamam. Bay bay.
Bye bye.
Kızım.
Aa kafam kafam kafam. Aa, aa.
Sen burada kal tamam mı?
Ya arabayı aç. Araba lazım bana. Bir şey. Tamam, garajı da aç. Tekrar. Dur bilemedim. Garajı kapatabilirsin. Garajı kapa.
Kızım.
Efendim anne.
Gel bir.
Gel.
Dur. Dur mesaj mesaja yapma bir şey. Hop. Neyse. Hadi gel kızım. O arada baba da baba.
Dur bekle.
O arada baba.
Anne hocam.
Ne yapıyorsun?
Ama bak. Ya açıklayabilirim. Lütfen.
Bay bay.
Özür dilerim, hayır.
Eve gittin.
Lütfen. Ya bekle. Ada, ada, ada.
Üf ya düğün çekiyorlar zaten.
Bekle, arabayla geliyorum.
Oo annem gelmiş.
Şunu kaldırayım. Aa, hoş geldin kızım.
Hoş geldin anne. Ne oldu?
Kilitli. Utanmadan bir de görüyor ya. Dur lan bizim odamız burası değil. Çık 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 çık.
Bir de utanmadan geliyor mu? Terbiyesize bak. Ne oldu be adam?
Ya bak yine patron, yine patron, yine patron. İşten çıkacağım ama çok iyi bir iş.
Gider misin? Konuşma benimle ya. Hep ben senin aldatmalarını mı göreceğim?
Biliyorsun ama biliyorsun.
Ve ben senin hep aldatmalarını görmek zorunda değilim. Anladın mı? Bir daha bu eve gel. Gel ama anladın mı beni? Bir daha gelme buraya. Ya gel, aklımı karıştırdım ya. Gelme. Tamam mı?
Hı hı. Araba kaza yapmış, tamam mı? Yapalım mı?
<gasps> Kız ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Hii, bu kaza olmuş. Televizyona hii, kaza geçirmiş, inanamıyorum. Hemen.